İddia ediyorum Minecraft'ın en korkunç ve en zor adası burası. İçinde aklınıza gelebilecek en korkunç yaratıkların olduğu, korkunun sınırı olmayan bir ada. Yüzlerce korkunç yaratık, yapılar ve biz. Burada 100 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Ya da en azından deneyeceğiz. Daha fazla bu tarz içerik için kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan bir like atabilirsiniz. İyi seyirler. Oğlum neredeyiz lan biz?
Anlamadım ben de, burası ne?
Abi Osman Faruk, hayır, en sevdiğim pilotlarım.
Lan Faruk!
Abi hepsi ölmüş ve uçaktaki herkes de ölmüş.
Aa, ne oldu?
Ah! Herobrine saldırdı bana, daha başlar başlamaz. Arkadaşlar Minecraft'ın en korkunç ıssız adasına hoş geldiniz.
Oğlum biz nereye düştük?
Bundan daha da korkunç bir ada bulamazsınız. Hoş geldin pembe kedi yanımıza.
Hoş bulmadım yani pek.
<laughs> Arkadaşlar videoya hoş geldiniz tekrardan.
Bunu söylemem lazım.
Bu videoya sizlerden güzel bir like bekliyorum ki serinin devamı gelsin. Gelen like'lara göre seri devam edecek. Pembe Kedinin kanalından da devam ettireceğiz bu videoyu. Ve sana şunu söylüyorum. Şu videonun gizli kodunu hemen şu anda vermen lazım. Çünkü bizim hayatta kalmak için yaklaşık bir 5 dakikamız var. Hızlıca gelişmemiz lazım.
Arkadaşlar kodu veriyorum. Minecraft'ın ıssız korku adası. Bunu yorumlara yazın, alın kalbinizi. Bu kadar söylüyorum.
Aynen öyle. Arkadaşlar içerisinde yaklaşık 100 tane korku modu var. Kanka ben daha önce oynadım bu arada bu modu.
Evet. Bu ne?
Şunu görüyor musun? Onlara vurma kanka, onlara vurma. Bize
Gidin buradan falan diyor.
deri meri lazım. Deridir, odur budur, bir sürü şeyler lazım. Hepsini anlatacağım sana. Modda kanka bir adadayız. Ve bu adada hayatta kalmak, bak neredeyse imkansız demeyeceğim. İmkansız yani.
Oğlum o kadar mı?
Çok kötü, çok.
Ah.
Bak burada bir yer var. Bu alıyor bifteği.
Biftek var bunda.
Burada setler var.
Ah.
Al kanka. Bizim gibi bir sürü insan var.
Aldım.
Bir tane kılıç var ama olsun. Sende kalsın, sorun yok.
Ah, al al sen al.
Tamam.
Ben kullanmayı beceremem.
Ne oldu? Evet.
Aa, bana bir yerden kılıç geldi.
Harbiden lan. Aa o şey hançer. Onu sağ tıkla fırlatabiliyorsun bir yerlere. Bana atma da. Evet o güzel bir şey.
Aa, yerdeymiş. Tamam, ben de uzaktan fırlatırım.
Gel kanka. Arkadaşlar şimdi sadece izleyin. Yüzden fazla korku modu ve bir sürü de yapı var. Oğlum korkuttun beni. Vur bakayım domuzu bir.
Biraz tutturması zor ama
Çok, çok çok vurmuyor ama. O çok vuruyormuş aslında ha. Şunu da öldürelim.
yine fena değildi.
Tamam. Aa, domuz sana vurdu, gördüm.
Aa! Lan ne oldu? Niye vurdu?
Kanka diyorum sana bak, hiç kimseye hiçbir şeye güvenme.
Aa!
Bak burada bir yer var mesela.
Çok korktum. Bu ne?
Bu ne? Kanka dur. Warden yere. Warden çıkabilir. Üste bak.
Oğlum o ne?
Gel şuradan ağaç kazalım hızlıca.
Girmeyelim mi buraya?
Gireceğiz. Ağaç kazalım, bir fikrim var şu anda. Onu yapacağız.
Tamam.
Arkadaşlar burada 100 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Ama ben diyorum ki biz burada 2 gün bile hayatta kalamayız. Sadece izleyin ve görün. Crafting table yapma bu arada, içeride var. Onu kullanalım.
Tamam.
Şöyle kendime bir balta bir de kılıç yapacağım. Ay kazma yapacağım. Kılıç nereden çıktı? Kılıcım var zaten. Şunu alacağım kanka. Şunları al. Bunlar lazım olacak.
Crafting table.
Her yerden herkes çıkabilir. Giriyoruz, hazır mısın? Shift'le gir bu arada. Warden falan çıkmasın asla.
Tamam.
Kanka oh!
Kanka bu ne?
Ne oldu?
Ne oluyor?
Abi gece oldu. Bak işte böyle şeyler var kanka.
Aa, yağmur yağıyor.
Kaç.
Kanka buradan uzaklaşalım.
Arkandan knocker var. Arkandan knocker var.
Evet, Knocker geliyor. Hayır! Uzak dur benden, gelme gelme.
O ne lan? Sağda da değişik bir şey var kanka ya.
Ne? Aa, o ne?
Siren kafa da geliyor. Oğlum dur. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
O ne?
Öldürdüm, kaç.
Kanka uzaklaş buradan, uzaklaş.
Asla sabit durma. Asla sabit durma.
İleride de bir şey var.
Oo, anomali vardı, gördüm. Gördüm, bir saniyede gördüm.
Aa! Anomali. Abi en nefret ettiğim o olmaz.
Kanka kendimizi bir madene falan herhangi bir yere atmamız lazım.
Tamam, gördüğün yere at kendini. Takip ediyorum.
Dur. Yukarıda bir şey var. Gel oraya gidelim. Gel. Takip et beni.
Tamam. Her şey bizi takip ediyor şu an.
Evet, sabit durma, zombiler bile normal değil. Öyle söyleyeyim yani. Aa o ne? Hayır, o iğrenç bir şey.
Onu bir fark ettim. Domuz bile normal değil.
Bunu öldüreceğiz. Bunu öldüreceğiz mecburen. Çok vurur bu.
Tamam, vuruyorum.
Bu uçabiliyor. Bundan kaçmamızın imkanı yok. O yüzden öldürüyoruz. Tamam, güzel.
Tamam, oh.
Bu ne oğlum? Tamam, uğraşma bununla, gel.
Oğlum o nasıl bir zombi? Aa, kurt var. Kanlı kurt var, sakın.
Sakın sakın sakın, çok saldırıyor.
Solda bir şeyler var.
Evet, onlar aralarında kapışıyor. Onları da gördüm. Bak bu adadan kurtulmamızın tek yolu bir uçak bulmamız kanka.
Çalışan bir uçak mı?
Evet.
Zaten çalışmayanla gidemeyiz herhalde, değil mi?
Çalışan uçak bizde de vardı. Ne oldu?
Aa! Bir şey bana olta atıyor. Arkada.
Kaç. Kaç kaç kaç. Oltasına sakın yakalanma. Kaç. Konuşmak imkansız.
Olta atıyor.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Kapısı yok mu buranın?
Ah! Ah!
İçeri bir şey geldi.
Öldürdü beni. Daha başındayız ya. İlk geceden öldüm ya.
Aa, ben ne yapacağım?
Geri geliyorum. Oğlum uçağın burası da çok kötü şu anda. İnanılmaz kötü. İskelet creeper falan var.
Oh, ilk defa normal bir şey.
Arkadaşlar.
Köylü buldum.
Bunlar ne? Siren kafa. Hayır. Kanka benim o odaya gelmem imkansız şu anda. Karşımda siren kafa var.
Nasıl getireceğim seni?
Geleceğim ya bir şekilde, dur. Hallederiz ya.
Umarım.
Bizim gibi bir sürü savaşçılar buradaydı ve öldüler muhtemelen. Abi bokçuklar da var peşimde. Enderman ne alaka? Ne oluyor ekranıma? 100 tane korku modu böyle bir şey miymiş? Ne oluyor oğlum? Görüşüm kısıtlanıyor. Yine öldüm ya. Ben denizden geliyorum.
Sen gelirsen.
Sen oradan çıkma kanka. Orayı bize yaşanabilir yer haline getir. Siren kafaya göstermeden kaçmam lazım.
O oltalı zombi burada.
Beni arıyor abi.
Aa! Aa!
<laughs> Hayır, ölmemen lazımdı.
Zombi bana olta attı. Yanına çekti beni.
Oğlum siren kafa neden var diye geziyor, ben anlamadım.
Oğlum bu uçağın burası ne?
Kanka uçağın orası çok kötü. İleride de siren kafa var, dikkat et. Yüz mod böyle oluyor. Bizim de acil gelişmemiz. O ne lan? Örümcek adam gibi beni bekliyor orada.
Ya o kadar mod arasından ben Creeper'ı ölüyorum mesela.
Evet, sen nasıl Creeper ölebiliyorsun? Abi kaçıyoruz. Abi bu siren kafa sesleri ne? Sana mı?
Evet.
Kaç kanka siren kafadan. Gidip itemlerimi alacağım o. Tam çok korkuttu beni, bir köylüymüş. Arkadaşlar hayatta kalmak çok zor.
Arkamdan 10 tane şey geliyor.
Gerçekten çok zor. Geldim mekana. Tamam, itemlerimi alabiliyorum. Aldım itemlerimi. Çok iyi. Aa, senin itemlerin de burada. Siren kafayı atlat gel. Bir madene atmamız lazım kendimizi. Bana mı diyor? Aa, bir yer buldum. Bir köylü buldum.
Cebine bir not bıraktım falan diyor da anlamadım.
Bana bırakmış. Bunu okuruz. Gel yanıma.
Geliyorum.
Bir sandık, kitap. Adamın gözyaşı var kanka.
Geldim.
Kitaplar. Yatak buldum bu arada. Bayağı iyi.
Eşyalarım.
Eşyaların orada. Burada enchanting table var. Şu notu oku bakalım bize.
Görünüşe bakılırsa senin yapabileceklerini hafife almışım. İşte bu yüzden sana bir hediyem var.
Neymiş hediyesi?
Gece yarısı Necronomicon'u diye bir şey.
Bizi mi öldürecek?
Ama bunu sana vereceğimi falan mı düşündün? Ha ha seni aptal falan diyor. Bir şeyler söylüyor. Tam ay olmasını bekle ve o şeyi bul diyor sana. Necronomicon.
Hiçbir şey anlamadım ama yaparız herhalde. Gel benimle.
Yani çok garip şeyler söylüyor. Bu notu atıyorum bu arada.
Gidelim buradan. At at yanımıza gezdirme.
Uğursuzluk getirir.
Ya bu kadar.
Bu falan sesi duyuyorum da.
Evet, onu ben de duyuyorum.
Gündüz ya.
Gündüz mü?
Kanka gündüzken olabildiğince ilerlememiz lazım bizim.
Aynen. Bak mesela şurada bir yapı var. Hızlıca gidelim yapılara.
Koş koş koş.
Ya bu ne oğlum?
Ne bu?
Bunu yener miyiz? Suratı falan değişiyor ama.
Yürü öldürürüz ya.
O da geliyor zaten bize. Kaç canı var?
Kanka biraz fazla vuruyor.
Aa, ne oldu? Bug'a girdi. Girme.
Aa! Abi Allah kahretsin ya.
Kanka bu ne ya böyle?
Ölmüyor. Aa, bu gece yarısı şeyi.
O muymuş o?
O notla ilgili bir şey olması lazım.
Gel kanka buralarda keşfe çıkalım. Bak yine aynı şey. Ya abi yine burada var. Bu ne oğlum?
Kanka o eve etrafından falan girsek.
Sandık mandık yok burada. Bence hiç uğraşmayalım.
Aa, ne oldu?
Ne kime? Aa.
Beni fırlattı, bir şey yaptı.
Huh.
Aa ya, oltalı zombi.
Oğlum bırak lan çocuğu. Bir tane vurdum da kaç kaç, bir anda saldırıyor buna vurunca.
Yine mi oltalı zombi ya? Tamam.
Bir tane vurunca buglanıyor bu arada. Bir tane vurabiliriz. Bir tane vur mesela. Vur ve kaç. Kaç. Kaç, dondu kaç.
Tamam kaç.
Oğlum nasıl hayatta kalacağız ya? Ne maden bulabiliyoruz ne bir şey. Şu ne?
Aa bak o ne harbiden?
Hala peşimizden geliyor.
Ve bu şey niye hala peşimizde?
Bir tane vurup vurup kaçmamız lazım. Bana geliyor, bana geliyor.
Değil mi?
Aa!
Ne böcekmiş bu.
Aa! Ne oldu? Yandım. Yanıyorum.
Ateş böceği, ateş böceği. Hallettim. Aa, ateş böcekleri. Tamam.
Neyse lavuk gitti. Gel bakalım şuna.
Evet, onun gitmesi çok iyi oldu.
Bu ne oğlum ya?
Harbiden bu ne? İçinde belki bir şey vardır. Aa, yine böcekler var, dikkat et.
Aa, ya oğlum! İçinden çıkıyor.
Abi. Ben yanlışlıkla kılıcımı içine attım.
Bayağı iyi ya. <laughs> Bayağı iyi ya. Gidelim buradan gel.
Sorma.
Abi bu adada bizden başka insanlar da olması lazım ya.
Lavı kapatabilir miyiz acaba?
Onlara nasıl ulaşacağız acaba?
Yok, onu alamayacağım oradan.
Oğlum lav falan akıyor her yerden. Aa, maden buldum sanırım şu ileride.
Varsa girelim Allah aşkına.
Gel gel, burada güzel bir maden var. Demirler falan var, görüyorum.
Girmeden birazcık ağaç da topluyorum.
Evet, ağaç çok önemli. Ben de alıyorum şuradan ağaç. Arkadaşlar bundan daha da böyle sert bir korku modu görmemişsinizdir. Yani ben de bilmiyorum nasıl yeneceğiz, ne yapacağız ama deneyeceğiz bir şekilde.
8 kere kırmam lazım.
Oo. Aa!
Ne oldu?
Creeper patladı arkamda da ölmedim, tamam. Abi yumurta var. Deniyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Like atıyorsunuz ve bu yumurtayı atarsam, eğer yumurtanın içerisinden de tavuk çıkarsa ölmüyorum.
Tabii öyle bir şey mümkünse. Boş ver, zaten <laughs> çıksa da ölecekti.
Evet. Evet, bu modda yani o bile kurtarmazdı beni. Demirler falan var etrafta da.
Bu ne?
Ne?
O örümcek ağları ne?
Harbi lan.
Ve bu o yaratık ne?
Evet gördüm onu. Ne haber?
Kanka ben şuradaki madeni tercih edeceğim aslında. Buraya yanlışlıkla.
Evet. Ya zaten burası pek derin değil herhalde.
Evet uzak bir de yani. Oraya kim yürür şimdi? Bak şurada da demirler var, her şey var yani.
Hiç gerek yok.
Burada yoktur umarım öyle şeyler.
Daha güzel maden görüyor musun?
Tabi ya oğlum. Yani maden madendir. Ne oldu oğlum? Biri bana flash attı. <laughs> Dın diye ses geldi.
Ne yaptı?
Bir hafızama, akıl sağlığım bir şeyler oluyor yani, anlamadım.
Allah Allah.
Kanka sorma sorma. Ben de bilmiyorum. Ne kadar mod koymuş olabiliriz ki buna?
Yani bunu sana sormak lazım şu an.
Ben de bilmiyorum ki. Tamam Allah, yani ilk defa Minecraft'ta ikinci günde falan taş malzemeler yaptım ben. Bir de deri set bulduk diye seviniyoruz ya bu kadar korku modunun içinde.
Harbiden ha. Acil bizim demir sete ulaşmamız lazım.
Demir set yani o bile en az kalır kanka ya. Demir set bile az kalır.
Kesinlikle.
Yani bu maden de aslında yani diyeyim mi? <laughs>
Söyleme bence.
Çok da güzel değilmiş. Diğer madene mi girseydik ya?
Yok yok oğlum harika, gel burada harika şeyler var.
Az demir var ama.
Görmedin mi? Yo gel. Kömür var, demir var, bakır var, daha ne istersin?
Bir dakika lan, harbiden güzel demir çıktı ama ya. Şimdi 14 tane demirim oldu benim.
Bak gel benim yanıma. Burada daha güzel yer var.
Aa bu ne?
Ha, orası da var ama orası biraz kalabalık. Oraya çok gitme.
Oltalı zombi var. Oltalı zombi var.
Kanka ona dikkat et ya.
Evet bir dakika, benim envanterimi düzeltmem lazım. Kanka birazcık zekamızı kullanmamız lazım, tamam mı?
Tamam.
Bizim için biraz zor olacak o yüzden.
<chuckles>
Aa bu ne lan? Altını bir kazdım, bir maden daha çıktı. Şimdi en mantıklı, en verimli şey ne? O ne?
Kalkan tabii ki.
Koyun sesi geldi.
O neydi harbi?
Koyun ne alaka lan burada?
Anlamadım. Yukarıda koyun mu var?
Bilmiyorum ya. Kanka en mantıklı şey şu anda bizim bir adet kalkan yapmamız. Sen de kendine bir adet kalkan yap. Aa!
Aa! Aa! O ne?
Aa, bu ne? Bu kim oğlum?
Arkanda arkanda arkanda.
Koyun!
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Ya oğlum bu kim lan?
Ha, beni de öldürüyor.
Yani sabahın köründe hiçbir mob yokken bir tane koyun gelip beni öldürüyor.
Seni öldürüp gitti.
Evet, bayağı anlamsız bir ölüş daha. Aklımızı kullanmalıyız dedim. Yani buna ne yapılır ki kanka?
Sorma.
Bu akıl kârı bir şey değildi, gördün değil mi?
Evet bunu aklımızla da yenemezdik muhtemelen.
Neyse kalkanımız oldu.
Yani ne yapacağız ki?
Bir dakika lan, bu ne? Aa!
Ne? Bu arada hava kararıyor.
Kalkanla vurabiliyorum.
Nasıl?
Sağ tık sol tık. Çok iyi lan.
Aa.
Kanka şimdi gidelim.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Şöyle yapacağız. Aşağıdaki zombileri öldüreceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ama burası çok karanlık.
Fırını alayım mı?
Al ya, içindeki malzemeleri de al. Tamam, meşale. Zaten kalkanla vurabiliyorduk. İnelim aşağı. Tamam, burada demirler var.
Tamam.
Kanka. Oltaladı beni.
Oltacı. Senin benim mi?
Oh, kalkanla vurunca kalkanı bir daha kullanamıyorsun. Dikkat et.
Tamam.
Aa, beni çekti. Oltayla çekti.
Aa çekti tamam. Tamam.
Tamam, öldürürüz ama yine de. Gel lan. Sen de öl.
Geldim ben de.
Siz hayırdır?
İskeletler. Bunlar bir şey yapmıyor. Niye?
Bilmiyorum.
Tamam, güzel. Güzel güzel güzel.
Kemikleri duvara falan yapıştı, gördün mü onu?
Evet. Çok değişik bir mod ya. Modlar çok iyi.
Madenler ne kadar güvenli, ben onu merak ediyorum şu an. Kanka.
Heh.
İskelet. Bir şey. Aa!
Ne oldu lan?
Zehirlendim.
Aa, bu kim lan?
Suratıma bir şey oldu suratıma.
İskelet ama büyülü. Arkadan vur. Arkadan vur, kalkanlıyorum ben kendime. Vur oğlum. Hayırdır.
Beni de büyülüyor. Bir şey daha çağırdı.
Öldürdüm. Bu ne oğlum? Tamam, öldürdük.
Oh.
Enteresan.
Kanka sana bir şey vereceğim.
Hı.
O evden çıkmıştı. Bunu al. Zor zamanda içersin.
Ne bu?
Bir şey geliyor yine.
Aa, güzelmiş.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Burada bir şey var.
Boğulan ya bu. Ama yavru bir boğulan. O ne?
Evet, onu fark ettim.
Kurt sesi.
Büyük ay çıktı falan diyor.
Aa, zıplama desteği falan geldi bana.
Aa evet, bana da geldi. Örümcekler var. Çocuk sesleri geliyor.
Oğlum. Ender Pearl düşürdü lan öldürdüğüm şey. Sen niye uçuyorsun? Ha?
Oha.
Uçmuyorsun. Zıplıyoruz.
Zıplayınca öyle oluyor.
Oha, bayağı zıplıyoruz. Aa, ölüyorum lan. Ben yemek yemem lazım.
Tamam. Mağaralar sanki biraz daha işimize geldi.
Evet. Oğlum aşağı inemiyorum.
<chuckles> Evet, öyle bir şeyler oluyor.
Yürürken bile uçuyorum şu an. Çocuk sesleri geliyor.
Tamam, madenin o tarafına gitmemiz lazım ama o taraftan çocuk sesleri geliyor. Haberin olsun.
Bu ne oğlum? Gitti çocuk.
Örümcek var. Burada bir lapis mi var? Aynen lapis.
Arkamızda bir creeper var.
Ben havalanıyorum.
Kanka bize yukarıda da güvenli ev falan yapmamız lazım. Kimsenin gelemiyor. Şunu al.
Evet.
Şunu al. Bir tane slotuna koy. Her türlü lazım olur. Şimdi demir set için birazcık daha demire ihtiyacım var benim.
Ha bak burada bir tane var demir de orası ne?
Aa, baksana uçuyorum.
Bu ne? Yine ağlar var. Bu işin sonu hiç güzel bir yere gitmiyor ama hadi bakalım.
Yani en azından bu kadar süre şu anda hayatta kaldık, biliyor musun? Ona
Evet bu arada bence büyük başarı. Hiç madenden çıkmasak mı?
ya hayatta kaldık dediğim dışarıda arkadaşlar şöyle, biz oynadık daha önce dediğim gibi. Direkt öldürüyorlardı yani hiç hayatta kalma şansın sıfırdı. Ama bir sürü malzeme yapabiliyorsun. Şöyle göstereyim. Bakın böyle dehşet zırhlar falan yapabiliyoruz. Onları falan yapıp bayağı gelişmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi bu sadece daha ilk gün. Kanka bu ayın etkisi ne ya? Gitgide Jump Boost 3 falan verdi bize.
Evet, kendi kendine havalandırıyor bir de.
Evet, dışarı çıkmak güvenli olmayabilir şu anda ya. Maden de iyiyim abi ben.
Kaç tane demirin oldu? En azından gelişip elmas set bile olsak öyle çıksak daha mantıklı.
21 tane demirim oldu.
Ben aşağıdayım bu arada.
Daha da mı aşağıdasın? Ne oluyor oğlum?
Evet, en aşağılara indim.
Uçuyorum şu an.
Bu ne?
Şu an uçuyorum ve inemiyorum. Ha, indim. Oğlum keşke ayrılmasaydık ya. Nereden indin aşağılara?
Ben o demir kazdığın yerin altındayım. En son demir kazıyorduk ya. Ha bak buradayım.
Fall damage yemiyorum değil mi? Aa! Creeper geliyor ama değişik bir creeper.
Yok, yemiyor.
Altından duman falan çıkıyor. Oğlum uzayda gibiyim lan.
Evet bu arada.
Kanka arkam.
Nasıl? Aa. Bu ne? Ah!
Aa, o ne lan?
Yine suratıma bir şey yaptı ya.
Çok karanlık buralar ya.
Lapis var. Lapis şu anlık lazım olmaz. Daha da maden bulmamız lazım.
Redstone var. Kanka bu ne lan? Burası ayarlı gibi sanki.
Bizi bir yere mi çıkarıyor?
Duyuyor musun sesleri?
Evet.
Bir uçmasam. Duyuyor mu?
Ne o?
Koyun.
Yine mi geliyor?
Hem koyun hem Boiled One geliyor.
Tarafta elmas buldum.
Geliyorum.
Gel. Ha, bu elmasları bir demir kazma yapalım, alalım. Gelebilecekleri yerleri kapatsak mı acaba?
Evet, her tarafı arkanı kapatsana.
Tamam, kapatıyorum. Boiled One'ı ben de duyuyorum şu an.
Tamam, gelebilecekleri herhangi bir yer yok. Burası şu an bizim evimiz bile olabilir. Ve sanırım, bak sanırım hayatta kalacağız kanka. Sanırım.
Kanka sanırım. Elmas bulmamız büyük güzel bir şey oldu. Attım sana demir kazma.
Kazıyorum abi. Oh! Ah! Fake elmasmış.
Aa, bu ne?
Fake elmasmış.
Bunlar ne?
Ah, tam iyiyim. Ha, öldür. Abi bir dakika, elma çıkmadı.
Elmas çıktı içinden.
Şöyle bir şey çıktı. Bak bakayım şunlara.
Elmas parçası mı?
Nasıl elmas yapılır ki onlar?
Uçtuğum için alamıyorum. Nasıl yapılır?
Abi bir tane daha çıktı.
Yine mi?
Yine ondan da düştü. Kanka bunları bir...
Sana atayım bunları.
Kanka bu... Oha ya.
Ne oldu?
9 tane bundan bulursak bir tane elmas yapabiliyoruz.
Oha.
Abi elmas set olup çıkalım demiştim bir de.
Bir de elmas bulduk diye seviniyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi bu çok zor. Yani daha ne setler var, daha neler yapacağız, ne boss fight'lar var. Kanka bence demir set olup en azından güvenli bir mekan bulup ilk bölümü bitirmeliyiz.
Kesinlikle.
Sen kendine de mi demir kazma yaptın?
Evet.
Ben buraya şimdilik sandık da yaptım bir tane. Yani burada kalmayacağız ama sonuçta bir düzenimiz olsun. Evet abi, burada yemeklerimizi pişirdik. Demirlerimizi pişirdik ve kendimizi set yapıyoruz. Setlerimizi tamamlayacağız ve dışarı çıkacağız. Umarım ölmeyiz. Şunları hemen çıkartıyorum, deri setleri. Artık demir setlerimiz var. Sen de kendine set yap kanka.
Zamanı geldi mi?
Şu yemeklerin de yarısını attım sana. Şu bir tanesini yiyeyim, eşitlensin.
Tamam.
Tamam.
Zamanı geldi mi peki?
Vallahi dışarı çıkacağız. Kendimize güvenli bir yer bulup ev falan yapmaya çalışacağız kanka. Yani ölmememiz lazım ya. Bu saatten sonra da artık.
At şu deri zırhları ya.
At at çöp, bas çöpe gitsin. Böyle kendime balta da yapacağım.
Demir kılıç yaptın mı?
Yaptım yaptım tabii ki.
Tamam, ben de balta da yapıyorum.
Her şeyden yaptım. Kürek bile yaptım. Bak Ender Pearl'üm var, unutma. En kötü kaçarsın.
Evet. Kullanacağım onu zor bir zamanda.
Furnace'ları alıyorum artık.
Tamam.
Kanka dikkat et. Her türlü yaratık çıkacak yani.
Kalkanımı da alayım da.
Çıkalım buradan, gel.
Bir ses geliyor. Normal mi bu ses?
Sesleri boş ver. Kaç buradan, kaç buradan. Sadece kaç. Zombi var. Tam da.
Elmas vardı da.
Nerede elmas vardı?
Burada.
Alalım onları da.
Yine böcek.
Tamam, öldüler. Sen kırsana. Kaç tane oldu?
Bakayım 3 tane bende var şu an.
5 tane de bende var.
Burada demir var.
Demirlere gerek yok. Gel. Baba dikkat et kanka.
Tamam.
Gel. Altın var, altını da alıyorum ya. Abi böcek böcek çıkıp saldırmasın da.
Al al, lazım olur. Bak burada bir çıkış yolu var gibi aslında.
Oğlum senin burada ne işin var?
Tamam, hallettik.
O ne? Enderman Creeper var.
O ne?
O değişik bir zombi var. Kanka.
Canavar da var.
O!
O ışınlandı.
Vurma. İki taneye bölündü oğlum, ışınlanmayı bırak bak. Aa, elmas çıktı.
Elmas çıktı. Güzel güzel.
Sen de öl, tamam.
Şu elması kırıyorum.
Kır. Aa, ne?
Normal elmas.
Oğlum bende niye normal elmas çıkmadı?
Alsan onları, benim envanterim dolu.
Bu kim?
Bu ne?
Herobrine. Herobrine çağırmış. Tamam, anladığım kadarıyla gerçek elmaslar da var, fake elmaslar da var.
Tamam.
Aman hep fake'e denk geldi.
Evet.
Gel gel, burada yukarı çıkan yer var. Ya oğlum yine bunlardan. Hıh.
Aa.
Tamam, ne oldu?
Burada bir örümcek vardı.
Aa!
Ne oldu?
Kanka!
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Bir şey jumpscare attı bana. Kanka! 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 Gitme oraya.
Ne oldu?
Oraya gitme.
Aa!
Arkan! Arkan!
Aa!
Kaç! Kaç!
Gel.
Kaç! Kaç! Kanlı bir köpek bana saldırıyor. Neden kanlı bir köpek bana saldırıyor?
Ben bundan nasıl kurtulacağım?
Bilmiyorum, ben kendimi kapattım. Kanka sen de kendini kapat, yukarı doğru kaç. Bir şey yap. <laughs> Öldü. Ne diyor?
Bir şey seni kovalıyor gibi hissediyorsun değil mi diyor.
Oğlum tabii ki. Başından beri bir şeyler beni kovalıyor. Ben bunun farkındayım. Ne oldu?
Aa, acele verdi bize.
Evet evet evet. Bana da verdi. Ne oluyor oğlum?
Kanka yukarıya hiç gelmeni tavsiye etmem bu arada.
Oo, fena bir bulantı. Yukarıdayım da.
Evet. Gözüm bulandı benim de. Sağda mı oldu o?
Evet. Aa! Creeper düştü yanıma. İki tane hem de. Hayattayım hala. Neredesin? Oo!
Ben yine öldüm. Ama çok garip bir örümceğe öldüm.
Kanka yukarı çıkmak çok kötü bir fikirmiş lan.
Evet. Beni çok acayip bir örümcek öldürdü.
Tamam çıktım. Benim yatak bulup spawn point almam lazım. Güzel bir yerdeyim ama şu an. Mor biyomlu bir yerdeyim ben.
Duyuyor musun siren kafayı?
Evet. Aa, bu ne lan?
Ne?
Köy bulduk bu sefer sanırım gerçekten de çok yaratık var.
Ben göremiyorum. Ah!
Her yerde yaratık var.
Gördüm. Kanka bunlar ne?
Kanka hepsinden kaçarız. Gel. Gel.
Direkt koş, direkt koş, direkt koş.
Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum. Bloğum da var.
Son şansımız bu. Bir şey kusuyor sana doğru ama. Var mı girebileceğimiz bir yer?
Gel gel gel.
Ne olur kapı olsun.
Buraya gir, buraya gir. Kapıyı kapat.
Girdim. Oh. Kalk köylü.
Kapıyı mapıyı açmasın bu.
Sakın. Tamam sen yat yat.
Yatağa spawn point çeksene. Tamam sen de çek.
Çektim. Kapının önüne bak kanka, bu ne?
Kanka buradan arkadaşlar ne yapacağız bilmiyoruz.
Aa.
Aa!
Kanka! Aa!
Çok kötü bir fikirdi.